İyi günler değerli izleyenler. Bir yazı işleri programıyla daha birlikteyiz. Bugün yine birbirinden farklı gündem maddelerimiz var. Onları birlikte işleyeceğiz. Yazlık moddayız, tişörtlerle karşınızdayız biliyorsunuz. Dünkü programda da söylemiştim. Bugün e, üç birbirinden değerli gazeteci arkadaşım burada. Tabii ki ikisini tanıyorsunuz, üçüncü kişiyi tanımıyorsunuz. Ama tanıyanlarla başlayalım. Üçüncü kişiyi sona bırakayım. Ayşegül Hürmet, hoş geldin Ayşegül. Son Haber Gazetemizin yazı işleri müdürü.
Hoş buldum.
E, Sedat Aydoğan, hoş geldin Sedat. E, Yeni Gün Gazetemizin sorumlusu. Hoş geldin Sedat.
Hoş bulduk Çağkan abi.
E, evet, Barış Arslan yanımızda. Batman Çağdaş Gazetesi'nin imtiyaz sahibi. Benim Ankara Üniversitesi'nden yüksek lisans öğrenci arkadaşım. <laughs> Beraber yüksek lisans yaptık. Hoş geldin.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Nezaketiniz için teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Barış'ım senle başlayalım. Şöyle bir Batman'ın esintisi geldi bu tarafa doğru.
<laughs> Kesinlikle, evet.
Ee, orada tabii ki siz önemli işler yapıyorsunuz. Gazetecilik faaliyetinde bulunuyorsun. Ee, Batman'da öncelikle şunu sorarak merak et, merak ettiğim şeyleri sorayım yayıncılık adına.
Evet.
Kaç gazete var, kaç yayın organı var? Siz Çağdaş yayın organı olarak ne kadardır e, faaliyet gösteriyorsunuz? Bunları anlatırsan bize.
Evet. Çok teşekkür ederim. Öncelikle davetiniz için tekrardan teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Evet, Batman'ın, Güneydoğu'nun herhalde sıcak hava dalgasını buraya da getirdik. Ben Eskişehir'e dün geldim burada kardeşim. Burada diş hekimliği fakültesinden mezun mezuniyeti için geldim. Bu arada çok kıymetli abimiz Tarkan Bey, sizleri de ziyaret etmek istedik.
Teşekkür ederim.
Gerçekten de sıcak buldum Eskişehir ama bizim orada yanıyor. Bir artık kırk beş dereceyi geçen bir sıcaklık var orada.
Oo, aman tanrım.
Bayağı bir sıcak. Ya öncelikle kendi gazetemden söz etmek istiyorum. Batman Çağdaş Gazetesi bin dokuz yüz seksen dört yılından bu yana aralıksız günlük yayın yapan bir yayın organı ve aynı zamanda Batman'ın da ilk günlük e, gazetesi konumunda. İlk yayına daha önce tabii Batman basın tarihi yaklaşık bir yetmiş seksen yıla dayanıyor.
Çok güzel.
Ama süreç içerisinde bu e, gazeteler aylık, daha çok böyle iki aylık, üç aylık çıkıyor. Ama bin dokuz yüz seksen dört yılında Batmanlar, o zaman Batman'da tabii e, Siirt'e bağlı bir ilçe konumunda. E, ilçe döneminden başlayan bir gazetecilik serüveni var.
Ha.
E, ilk günlük yayına e, Batman e, Çağdaş'la başlıyor. Batman o zaman ilçe, bin dokuz yüz doksanda da Batman biliyorsunuz petrolün zaten başkenti aynı zamanda ve e, bin dokuz yüz doksanda Batman'da, bu da merhum Özal zamanında e, il statüsüne kavuşan illerden e, petrolün e, bulunması biliyorsunuz e, kırklı, bin dokuz yüz kırklı yılların sonunda e, petrolün e, bulunmasıyla hızla gelişen, kabuğunu kıran e, gerçekten de Güneydoğu'nun incisi diyebileceğimiz bir il.
Aynen. Hı hı. Evet. Nüfusu ne kadar Barış?
Nüfusu şu anda altı yüz otuz beş bin civarında.
Genel toplam nüfusu.
Genel toplam geneli ama merkez çok e, kalabalık.
Merkez ilçe?
dört yüz elli bini aşan bir merkez yoğunluğu var.
Ha, Eskişehir gibi demek ki. Merkezde yoğunlaşmış Batman.
Evet evet kesinlikle merkezde yoğunlaşan bir il. İlçelerde nüfus daha az. E, En büyük ilçemiz de Kozluk, Beşiri, Hasankeyf, Sason ve Gercüş olarak ilçelerimizde bulunuyor.
Hmm. Ya bizim şimdi e, Batman'la ortak noktamız Anadolu Üniversitesi'nin spor takımı, futbol takımıyla beraber aynı ligde oynayacağız şimdi. E, Batman e, Petrolspor muydu?
Evet.
Batman
Batman Petrol, Petrolspor yeni ismiyle T P O Batman Petrolspor oldu.
T P A, e, Pet, tamam, okey.
Evet.
Ben orayı söyleyemedim.
Ama Batman Petrolspor'a diyebilirsiniz.
<laughs> Batman Petrolspor diyelim.
<laughs> Evet, evet, kesinlikle.
E, tabii biraz Maliye Bakanı Batman olunca biraz oralara dayanıyor diye düşünüyorum.
Evet.
<laughs>
Şimdi tabii şöyle konuyu açtınız. Petrolspor'da da zaten Batman'ı konuşurken Petrolspor'dan söz etmemek olmaz.
Tabii ki.
E, bin dokuz yüz altmış yılında e, kurulan e, köklü bir kulüp.
Bayağı eskiymiş, evet.
Aslında ilk başta güreşle e, başlayan e, spor faaliyetlerine bir kulüp. Daha sonra içine
Demirspor gibi, bizim Demirspor da güreşle başlamıştı.
evet çok böyle milli
Daha sonradan yeni branşlar eklemişti.
Evet.
anlamda sportif başarıları olan milli sporcuları işte Avrupa'da, Balkanlarda, turnuvalarında hep Türkiye, Türkiye ve dünya derecesi yapan güreşçiler çıkardı o dönemlerde.
Evet.
Tabii bin dokuz yüz altmışlı yıllarla beraber işte T P O, Batman Petrolspor Kulübü kuruluyor. Petrolspor T P O'nun bünyesinde zaten çok uzun yıllar ama sanırım eğer yanlış hatırlamıyorsam bir iki bin on iki yıllarının başında o zaman T P O bünyesinden ayrıldı. İş insanlarına devredildi. Bir on, yaklaşık on yıldır e, şey T P O'nun bünyesinde değildi.
Evet.
E, geçen sene de aslında bir e, on altı yıl aradan sonra e, ikinci lig kapısından döndük. Aslında Petrolspor e, hem e, genel anlamda hem Türk futboluna da çok ciddi katkıları olan bir kulüp. Yani futbolcu fabrikası gibi bir kulüp.
Hmm.
Böyle büyük takımlara futbolcu veren, geçmişte işte Beşiktaş'ta oynayan, daha büyük takımlarda Galatasaray'a kadar futbolcu veren altyapısında bir kulüp pozisyonunda.
Hmm.
Tabii süreç içerisinde çok uzun yıllar üçüncü ligde kaldı. Ama on altı yıl aradan sonra geçen sene şampiyonluğu yakaladık. O zaman dönemin valisi vardı. Şu anda da Malatya valisi. Bizim valimizdi.
Ha.
Onda büyük destekleri vardı. Ve ikinci lig hasreti sona ermişti. Ama çok zorlu bir duruma ve maddi sıkıntılarla karşılaşan bir dönem oldu.
Ha.
E, Belki de Türkiye Futbol Federasyonu'nda bilim araştırması lazım. E, kırk beş puanla ligden düşen bir takım oldu.
Aman tanrım.
kırk beş takım ve bir puanla çok başa baş giden. İşte Bursaspor son hafta, tabii biliyorsunuz Bursa'da zaten köklü bir takım.
Vay. Tabii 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 aynen.
E, Başa baş Bursaspor, Nazilli, e, Isparta, dört, dört takımın yanılmıyorsam dört veya beş takımın küme düşmesi son haftaya kaldı.
Ha.
E, ne yazık ki düşen takım biz olduk ve tabii bizde büyük bir hayal kırıklığı oldu ve şehirde de büyük bir kırılma oldu. E, ister istemez e, tabii yeni bir yapılanma, T P O biliyorsunuz. Yani zaten T P O'ya ait bir takımdı. Oran bağrından, hatta biz Petrolspor'a hep Batman olarak T P O'nun çocuğu derdik yani. O zaman e, T P O bünyesinden çıkışı da tartışmalara neden olmuştu açıkçası, istenmiyordu.
Evet, evet.
E, tabii o süreç e, geldi. Bu sene de e, hem şu anda yeni Batman Milletvekili, yeni seçilen Ferhat Bey var, Ferhat Nasuroğlu.
Hı hı.
Yine T P O Genel Müdürü Melihan Bey, yine Bölge Müdürü, e, şu anki mevcut e, Bölge Müdürü Mustafa Bey e, bir sinerji yakaladılar, güzel bir konsorsiyum yakaladılar.
Çok güzel.
E, genel müdürlükle istişarelerde bulundular. Tabii tamamen T P O, evet büyük, T P O'nun çok büyük destekleri oluyor ama sivil bir yönetim de oluşturuldu. Batman e, işte iş adamlarından oluşan A Ş.
Şirketleşmeye gittiler mi yoksa?
Evet, şu an A Ş ama şu anda dernek bünyesine alındı tekrardan.
A Ş oldu mu? Hmm. Anladım. Yani tam olarak şirketleşmeye geçilmedi.
Evet, yani ama A Ş olarak geçiyor. Şu an herhalde dernek bünyesine alındı.
O mecburiyetten, o federasyonu zorunlu.
Herhalde mecburiyetten, evet. Ee, yani iş adamları da, Batmanlı iş adamları da takıma destek verecek ama tabii büyük, ana büyük sponsor e, T P O olacak.
Destek veriyor. T P A.
T P O'nun bünyesinde ve hedef de bu sene e, şampiyonluk.
Çok güzel.
Az önce belirttiğiniz gibi e, Anadolu Üniversitesi e, Spor'da çıktı.
Evet.
Biz de şaşırdık yani hani açıkçası bilmiyorum belki bizim eksikliğimizdir ama e, Anadolu Üniversitesi'nin, yani biz Eskişehir denince zaten Eskişehir e, akla geliyor.
Eskişehir Spor akla geliyor da ama o düştü maalesef.
O da kötü bir süreç yaşadılar, küme düştüler.
Evet.
Şimdi Anadolu Üniversitesi bizim grupta görünce böyle yine tekrardan Eskişehir'le bir bağımız oldu bu vesileyle.
Tabii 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 kesinlikle. Kesinlikle.
E, süreç böyle ama e, tabii sizin de bildiğim kadarıyla araştırdığıma göre Anadolu Üniversitesi'nde iyi bir ekibi var, iyi bir finansı var.
Takım var. Evet.
Onlar da herhalde hedefliyor, hedefe oynayan bir takım.
Tabii tabii tabii. Hedef oynayan takım. Ee, yani Anadolu Üniversitesi de bu kulübün zorlu takımlarından birisi olacak.
Evet. Ama şimdiden söyleyeyim, Batman zorlu bir deplasman olacak.
Kulübün diyorum şey, ligin. Evet.
Biz on beş bin yirmi bin kişiye Batmanlar e, Petrolspor çok seviyor. Ee, özellikle gece maçları da oynanıyor bizim orada.
Hmm. Öyle mi?
Ee, bu sene de hedef şampiyonluk. üç yıllık bir planlama var.
İnşallah.
Ee, bakalım e, inşallah Petrolspor'da, Anadolu Üniversitesi Spor'da hak ettiği liglerde olurlar tabii.
İyi olan kazansın. Peki, teşekkür ediyorum Barış'cığım.
Evet.
Çok sağ ol.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ayağına sağlık.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sen de bizimle beraber gündemi şöyle bir toplamış olursun.
Tabii tabii ben de Eskişehir'de de. Tabii.
Evet Ayşegül, biliyorsun Odunpazarı Belediyesi'nin dün Yaşlı Bakım Merkezi açıldı, Lütfü Yüksel.
Hı hı.
Lütfü Yüksel e, önemli bir Eskişehir'in iş dünyasının isimlerinden birisi. E, bunu hepimiz biliyoruz. Seyit Gazi'de yatırımları var. Başka yerlerde de yatırımları var. Ve onların bir bağışı söz konusu. Ve Odunpazarı Belediyesi ile işbirliğiyle bir yaşlı bakım merkezi açıldı. Bana göre çok kıymetli bir yer.